Bu özel bölüm için hazırlanan podcast, bir önceki bölümde kimlik tespiti yapılan Resistance denen o amına kodumun ibnesinin günlük hayatımıza nasıl sızdığını, hangi kılıklara büründüğünü, seksten hastalığa, mutsuzluktan eleştiriye kadar her bokun nasıl bir kaçış mekanizması olarak kullandığını, bolca öz eleştiri, bu ben amına koyayım dedirten tespitler ve ağız dolusu küfürle harmanlayarak yaklaşık on beş dakikalık bir yüzleşme seansı atmosferinde kaydedilmiştir.
Kanka, geçen bölümde o amına kodumun Resistance'ının kimlik kartını çıkardık. Resmen sabıka kaydını döktük ortaya. İçimizdeki o kahpe orospu çocuğunun ne mal olduğunu anladık. Şimdi sıra geldi bu piçin hayatımıza nasıl sızdığını, hangi kılıklara girdiğini, belirtilerinin ne olduğunu öğrenmeye. Hazırım. Dökül bakalım.
Hazır ol çünkü şimdi ayna tutacağız ve gördüğümüz şey pek hoşumuza gitmeyebilir. Yazar, Symptoms of Resistance yani direncin belirtileri diye bir liste yapmış. Ve ilk, en bariz, en çok bilinen belirtiyle başlıyor, erteleme yani procrastination.
Ah, atasporumuz. Bu amına kodumun ertelemesi kişi. Hoş geldin baş köşeye.
Aynen öyle. Bu, resistance'ın en yaygın orospuluğudur. Çünkü bahane bulması en kolay olanıdır. Kendimize ben bu kitabı asla yazmayacağım demeyiz. Deriz ki yazacağım amına koyayım ama yarın ve o yarın anasının amına kaçar, bir daha da gelmez. İşin en kötü yanı da bu bir alışkanlık olur. Hayatımızı ölüm döşeğine kadar erteleriz. Ama yazar diyor ki unutma yarram, bu saniye tam şu an her şeyi değiştirebilirsin. O masaya oturup işini yapabilirsin.
Güçlü laf ama o götü sandalyeye koymak en zoru. Peki başka belirti? Bu ilginçmiş.
İkincisi biraz tabu yıkıyor. Seks. Bazen resistance, seks veya seksle ilgili takıntılı bir meşguliyet şeklini alır.
Has siktir lan. Sevişmeyelim mi amına koyayım? Keşiş mi olalım göt veren? En doğal, en güzel şey.
İşte tam da bu yüzden. Çünkü seks anında ve güçlü bir tatmin sağlar. Biriyle yattığında vay am ben neymişim dersin. Egon okşanır. Resistance da tam bunu istiyor. Seni ucuz, kolay bir hazla oyalayıp asıl işinden alıkoyuyor. O tezi yazmak yerine Tinder'da karı kız peşinde koşuyorsan bil ki bu ibnenin oyununa geliyorsun. Peki her sikiş
Resistance mı? Nasıl ayırt edeceğiz?
Turnusol kağıdı şuymuş. Sonrasında hissettiğin boşluk hissi. O sikim sonik ben ne bok yedim hissi. Ne kadar boş, ne kadar pişman hissediyorsan bil ki o işin altında sevgi ya da şehvet değil, bu amına kodumun resistance'ı yatıyor. Bu kural uyuşturucu, alışveriş, otuz bir, Netflix, dedikodu, alkol, Nutella kavanozuna kaşık daldırmak gibi her bok için geçerli.
Vay anasını, boşluk hissi, kilit boymuş. Üçüncü belirti ne?
Bela aramak. Başımızı belaya sokarız çünkü bu dikkat çekmenin en ucuz, en kolay yoludur.
O doktora tezini bitirmekten daha kolaydır, fakülte dekanının karısıyla yatakta basılmak.
Ha ha, adamın fantaziye bak amına koyayım. Tez yazacağıma dekanın karısını sikeyim daha iyi diyor. Kral amk.
Dördüncü belirti, kendini dramatize etme. Hayatında sürekli bir pembe dizi yaratmak. Yeni bir app tasarlamak için götünü yırtarken eve hapisten yeni çıkmış bir sevgili getirip ailenin amına koymak daha kolaydır. Bazı aileler bu dramadan beslenir. Baba içer, anne ağlar, çocuk isyan eder. Sonuç, kimse bir sikim başaramaz ama herkes çok meşguldür.
Tanıdık geldi. Sürekli kriz, sürekli kaos. O kaosta kimse, ee sen ne yaptın hayatınla diye soramaz çünkü.
Beşincisi ve en kritik belirtilerden biri, kendini ilaçla tedavi etme. Yani antidepresanlar, sakinleştiriciler falan. Yazar diyor ki, New York'ta reklamcıyken patronu bir hastalık icat et, tedavisini satarız demiş. Ve iddia ediyor, dikkat eksikliği düzensizliği, sosyal anksiyete bunlar hastalık değil, pazarlama hilesidir. İlaç şirketlerinin orospu çocuğudur bunlar.
Siktir. Çok ağır itham. Depresyon yalan mı yani?
E, depresyon ve anksiyete gerçek olabilir diyor ama aynı zamanda resistance da olabilirler. Ruhunun kalk bir şeyler yap amına kodumun çocuğu diye bağırmasını bastırmak için hap attığında aslında sistemin en iyi kölesi oluyorsun. Bu ilaç şirketleri tam orospu çocuğu. Mutsuz musun? Al bu hapı. Hala mı mutsuzsun? Dozunu artıralım o zaman yarrağım.
Ağır, çok ağır. Başka?
Altıncı belirti, kurbanlık. Sürekli hasta olmak, sürekli bana kötü davrandılar diye ağlamak. Bir durum sahibi olmak varlığına anlam katar. Ben hastayım, benimle ilgilenin demek, işini yapıp saygı kazanmaktan daha kolaydır. Pasif agresif bir orospu çocuğuluğudur bu. Kendini kurban yapma, yapıyorsan kes amına koyayım diyor yazar.
Net. Yedinci, bu da ilginçmiş. Eş seçimi.
Bazen kendi göt korkumuz yüzünden bizden daha cesur, resistance'ını yenmiş birini eş olarak seçeriz. Neden? Çünkü onun başarısına yamanırız. Ben yapamadım ama bak kocam, karım yaptı. Ben de onun en büyük destekçisiyim dersin. Kendi yaşanmamış hayatının acısını eşinin başarısının gölgesinde unutmaya çalışırsın. Bu aşk değil, korkaklıktır amına koyayım.
Bu çok acıymış lan. Resmen başkasının hayatını yaşamak.
sekiz. Mutsuzluk. Resistance'ın temel duygusu budur. Sik gibi hissedersin. Sıkkın, huzursuz, tatminsiz. Her şeyden ve herkesten nefret edersin. En çok da kendinden. Bu ilerlerse uyuşturucu, zina, sonra depresyon, sonra da intihara kadar gider. Bu hayat değil, bu resistance'ın ta kendisi.
Oha, bu liste bitmiyor amına koyayım. Daha var mı?
Var var, eleştiri. Başkalarını sürekli eleştiriyorsan, bak akıyorsan bil ki kendi yapamadıklarının acısını onlardan çıkarıyorsun. Başarılı insanlara duyduğun o nefret aslında kendine duyduğun nefrettir.
Kendinden şüphe. Ben yazar mıyım, sanatçı mıyım diye soruyorsan muhtemelen öylesindir. Gerçek sanatçı ödümüne korkar, sahtekar ise kendine aşırı güvenir.
Yani şüphe iyi bir şey. Peki ya korku?
Korku en iyi işaret. Bir şeyden ne kadar çok korkuyorsan onu o kadar çok yapman gerekiyor demektir. O korku resistance'ın gücünü gösterir ve resistance sadece önemli şeyler için devreye girer. Yani korku doğru yoldasın amına kodumun evladı sakın durma demektir.
Peki ya aşk?
Resistance aşk ile doğru orantılıdır. Bir projeyi ne kadar çok seviyorsan ondan o kadar çok korkar, o kadar çok resistance hissedersin. Aşkın zıttı nefret değildir, kayıtsızlıktır. Eğer bir şey için devasa bir resistance hissediyorsan, sevin amına koyayım çünkü o işi deliler gibi seviyorsun.
Vay be! Kanka liste uzayıp gidiyor. Destek aramak, iyileşme takıntısı, rasyonalizasyon. Hepsi bu ipnenin bir oyunu. Önce kendimi iyileştireyim, sonra başlayayım demek en büyük yalan. Arkadaşlarım destek olsun demek en büyük kaçış. Ve rasyonalizasyon yani bahane üretme. Bu Resistance'ın başbakanı, sağ kolu.
Aynen öyle. Rasyonalizasyon o kadar ustadır ki sana sunduğu bahanelerin çoğu gerçektir. Evet çocuğun hasta, evet faturayı ödemen lazım ama unutturduğu bir şey var. Sikerim bunları amına koyayım. Tolstoy'un on üç çocuğu vardı ve Savaş ve Barış'ı yazdı. Bahanelerin arkasına sığınma.
Peki, bütün bu orospu çocuklarından sonra umut var mı? Bu ipneyi yenebiliyor muyuz?
İşte son başlık. Resistance yenilebilir. Eğer bu amcık yenilmeseydi ne beşinci Senfoni olurdu, ne Mona Lisa, ne de Ayasofya. Resistance'ı yenmek doğum yapmak gibi bir şeydir. Milyonlarca kadının binlerce yıldır yaptığı bir şeyi ben yapamam demek gibi bir şeydir. Yaparsın amına koyayım.
Oh be! Sonunda bir umut ışığı. Kanka, bu bölümü resmen bir check-up gibiydi. Bütün semptomları gördük, neremizde ne bok olduğunu anladık. Resmen içimizin röntgenini çekti adam. Düşmanı tanıdık, belirtilerini öğrendik. Şimdi ne kaldı?
Şimdi sıra bu piçle nasıl savaşacağımıza, o profesyonel moda nasıl geçeceğimize geldi. Yani kitabın ikinci bölümü. Turning Pro. Düşmanı tanıdık, şimdi sıra onu sikmeye geldi. Ama bir çay molası daha amına koyayım, beynim sulandı.
Hadi lan, söyle çayları. Bu Resistance denen ipnenin anatomisini çıkardık. Bir sonraki bölümde de savaş stratejisini belirleriz. Artık kaçış yok amına koyayım.